Deprem şüphesiz en çok çocukları etkiledi. Konya Devlet Tiyatrosu'nda deprem bölgelerinden Konya'ya nakli gerçekleştirilen çocuklar için tiyatro gösterimi düzenlendi. Tiyatroya Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık da katıldı. Basına kapalı gerçekleştirilen tiyatro gösteriminin ardından Bakan Yanık, Meliha Ercan Huzurevi'nde bulunan Hatay ve Kahramanmaraş'tan Konya'ya gelen depremzedeleri ziyaret etti.
Selamünaleyküm. Kalkma. Kalkma, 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 kalkma. Hoş geldin. Teyzem kalkma, kalkma. Hoş buldum, hoş buldum. Nasılsın?
Huzurevindeki depremzedelerle yakından ilgilenen Bakan Yanık, ziyaret sonrasında basına açıklaması yaptı.
altı Şubat gecesi peş peşe iki büyük deprem atlattık. Ve akabinde de maalesef hala daha güçlü bir biçimde bu süreç devam ediyor. Biz de devlet olarak, bakanlıklar, kurum ve kuruluşlar olarak depremin yaralarını sarmak, yaralılarımızın bir an önce tedavilerini sağlamak, evi, iş yeri hasar gören, yıkılan vatandaşlarımıza bir an önce güvenli, huzurlu, sıcak barınma mekanları oluşturabilmek için elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Bizim milletimiz büyüktür. Allah'a şükürler olsun ki imanı kavidir. Bir felaketin ne olduğunu, ona nasıl mukavemet gösterilmesi gerektiğini de iyi bilen bir milletiz.
Bakan Yanık, huzurevlerinde kalan Hatay'dan yirmi altı, Kahramanmaraş'tan da kırk iki depremzedenin Konya'ya naklinin gerçekleştirildiğini kaydetti.
Biz de depremin hemen akabinde kuruluşu olan birimlerimiz, işte buna engelli yaşlı hizmetlerimiz dahil, çocuk hizmetlerimiz dahil, kadın kuruluşlarımız dahil, riskli olabileceğini değerlendirdiğimiz bütün deprem bölgesindeki kuruluşlarımızı tahliye ettik. Ve daha sonra işte sağlam e, tespiti yapılan kuruluşlarımıza peyderpey misafirlerimizi, sakinlerimizi daha sonra e, geri yerlerine döndüreceğiz. Ama ilk etapta hiçbir canı riske etmemek için e, çocuklarımız, büyüklerimiz, kadın kuruluşunda kalan kadınlarımız olmak üzere hepsini güvenli bölgelere naklettik. Nitekim burada da toplam yüz otuz sekiz sakinimiz var biliyorsunuz. Bunlardan altmış sekiz depremzede misafirlerimiz. Ee, burası, buraya Maraş'tan ve Hatay'dan misafirlerimizi getirdik. yirmi altı misafirimiz Maraş'tan, kırk iki misafirimiz de Hatay'dan.
Bakan Yanık, huzurevinde ağırlanan depremzedelerle sohbet etti, isteklerini dinledi.
Bize yapılan ilgi, alaka gerçekten takdire şayan. Başta Sayın Müdürümüz, yardımcıları ve tüm çalışan personeller, personellere ben ve diğer arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.